Babacığım, ben çıkıyorum.
Tamam kızım, iyi eğlenceler. Direkt Betüşlere gidiyorsun değil mi?
Hayır, önce Yavuz'u şirketten alacağım.
Aman dikkat et, orada annenle karşılaşma.
Ne? Annem orada mı?
Evet orada tabii. O da Kendal'ı görmeye gitti.
Ay dur o zaman, aynadan bakayım acaba hala orada mı? Yok, orada değil. Eve geliyor herhalde. Neyse ben hemen çıkayım da karşılaşmayalım. Ondan sonra biliyorsun nereye gidiyorsun, kimlerlesin, ne yaptın, neler ettin. Bin tane soru. Vır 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 kafamın etini yiyecek.
Tamam tamam, ben seni idare ederim. Hadi Betüş'e selam söyle. Aman sihirli aynayı unutma.
Ah babacığım, hatırlattığın için teşekkür ederim. Hı, bunu kapattık. <laughs> Hatta öyle bir kapatayım ki annem bile nerede olduğumu göremesin. Hı? Zaten kim bakacaksa başka. Seni öptüm babacığım. Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoş geldin Dudu.
Hoş bulduk. Eda nerede?
Eda dışarı çıktı.
Dışarı mı çıktı? O zibidiyle buluşmaya mı gitti?
Yok canım, arkadaşlarıyla buluşacakmış.
Bak eğer doğruyu söylemiyorsan seni de Eda'yı da yana yana eriye eriye biten mumlara çevireceğim.
Mumlara mı?
Efendim?
Dudu benim Kendal.
Evet Kendal.
Ay bu züppe de gece gündüz aramasa olmaz.
Ofisteki işim şimdi bitti. Eve geçerken Sadıklara bir uğrayayım istedim ama evde yoklar galiba. Acaba sana mı geldiler diye merak ettim. Telefonları da kapalı.
Yo, burada değiller. Hay Allah, ne oldu acaba? Sadık'ın cebi hiçbir zaman kapalı olmaz ki.
Ben de şaşırdım. Gelip seni alayım bir bakalım mı? Bak şimdi merak ettim onları.
Tabii tabii gel. Sen gelene kadar ben de onlara ulaşmaya çalışırım. Hadi güle güle.
Yine ne diyor bu gece gece?
Betüşler evde yokmuş, Sadık'ın telefonu da kapalıymış, ulaşamıyormuş, merak etmiş.
E ne varmış bunda merak edecek? Yarın okullar tatil. Ailece bir yere gezmeye gitmişlerdir.
Yok yok, ben gene de sihirli aynadan bir kontrol edeyim. Aa, niye çalışmıyor bu?
Ben nereden bileyim? Ben peri miyim?
Ay, bu durup dururken bozulmaz ki.
Bozulmuş işte. Periliçe'ye söylersin, yarın yenisini verir.
Ay bu durup dururken bozulmaz ki, bu işin içinde bir şey var. Perihan'ı çağırayım. Perihan! Perihan! Efendim Dudu. Ah, sihirli aynam çalışmıyor, bir bakar mısın? Nasıl çalışmaz canım, olmaz öyle şey.
Perihan, aman Perihan, Perihan.
Bak çalışmıyor. Dur bakayım. Evet. Aa,
Hah, çalıştı işte. Şekerim biri bunun sihirlerini almış herhalde.
Ah be Perihan, burada ıkınıp sıkınıp anlatmaya çalıştım ama anlamadın ki.
Ben bunu kimin yaptığını anladım şimdi. Hah, tahmin etmeliydim. Hele bir Kendal'la gidip geleyim. İkinizle de hesaplaşacağım.
Ay, ay, kaçın kaçın. Ay, ay.
Kaçmayın, kaçmayın benden, and içtim.
Kaçalım kaçalım.
İkinizi de muma çevireceğim.
Çevirme.
Yapma Dudu. Biri eski kocan, biri kızın. Onlara karşı nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun?
Evet, evet. Ay.
Seni de eski kocanla kızın aptal yerine koysa sen de benim gibi davranırsın. Ama senin hayatında hiç erkek olmadı ki, hiç evladın olmadı ki bu hisleri nereden bilebileceksin?
Kalbimi kırıyorsun ama Dudu.
Ah, şu anda kalbini düşünecek durumda değilim açıkçası.
Ne halin varsa gör. Nasıl olsa ikisini de muma çeviremeyeceksin.
Ne dedi şimdi bu? Neden sizi muma çeviremezmişim?
Yorma kendini Dudu, hiç boşuna deneme. Ben Perihan'a bize ne yapacağını söylemiştim. O da Eda ile bana bizi bu sihirden koruma sihri yaptı.
Aslan babam benim.
Aslan ya ne zan?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.